Şimdi hıza etki eden faktörlerden birincisi madde cinsi, ikincisi derişim. Derişimli sorularda tablolu sorular çok önemli. Üçüncüsü ise basınç, hacim. Peki basınç, hacim neden etki etsin? E, hacim demiş olduğum şeyi zaten biliyorsunuz. Derişim benim için önemli. E, derişimde formülünde kesinlikle zaten hacim var. Benim için neydi? M eşittir M bölü V'ydi. Hacmin artması molaritenin azalacağı anlamına gelir. E, molaritelerin azalması da direkt olarak hıza bağlı olduğuna göre hızın da azalacağı anlamına gelir. Aynı şekilde tekrar yazıyorum. M bölü V. Kabın hacminin azalması ne işime yarayacak? Kabın hacmini azaltırsam, pistonu aşağı doğru ittirirsem ne olur? Birbirleriyle daha fazla çarpışabilirler. Çünkü birbirlerine daha çok değecekler. E birbirlerine daha çok değerlerse, daha fazla çarpışırlarsa ne yapacaktır? Hız kesinlikle artacaktır. Peki bunu bir şey üstünden deneyelim. Soru üstünden deneyelim. Mesela N iki artı üç H iki ve iki N H üç diye ben bunu yazdım. İkisi de gaz fazında. R eşittir K çarpı N ikinin derişimi çarpı H ikinin derişiminin kübü şeklinde de hız ifadesini yazıyorum. Şimdi bakalım ne olacak? A dedim. Kabın hacmi yarıya inerse. Bir kere mantıken zaten kabın hacmini yarıya indirdiğim anda ben ne yapacağım? Daha fazla çarpıştıracağım için kesinlikle ben bunların hızının artacağını söyleyebilirim. Ama nasıl değişecek hemen onu bakalım. M eşittir M bölü V. Kabın hacminin yarıya inmesi demek derişimlerin iki katına çıkması demek. Peki hız ifadesini biliyorum. N ikinin birinci derecedendi. O zaman N ikinin derişimi direkt olarak iki katına çıkacak. H ikinin de derişimi iki katına çıkacak ama H ikinin derişiminin kübü şeklinde olduğu için tepkime iki üzeri dört katına çıkacak söyleyebilirim. Yani bayağı bir hızı değiştirmiş oldum. Peki B dedim. Kabın hacmi üç katına çıkarsa. Bu benim için bayağı bir dezavantaj. Çünkü üç katına çıkması demek benim için ne demek? Bunları bir araya getirip de çarpıştıramayacağım anlamına geliyor. Doğru düzgün çarpışamazlarsa da tepkime hızı da azalacak demektir. Kesinlikle azalacağını söyleyebilirim. Burada hızın arttığını söylemiştik. Burada da hızın kesinlikle azalacağını zaten aslında söylüyoruz. Peki bakalım ama yine M eşittir M bölü V dedim. Kabın hacminin üç katına çıkması demek derişimlerin bir bölü üç kadar azalması demektir. O zaman N ikinin derişimi bir bölü üç kadar azaldı. H ikinin de bir bölü üç kadar azaldı. Ama H ikinin kübüne bağlı olduğu için nasıl bir değişim oldu? bir bölü üçün Dördüncü kuvveti kadar hız azalmış oldu. Yani bayağı ciddi bir azalmadan bahsediyoruz. Peki bununla ilgili başka örnek vereceğim benim ne var? Ee, şu tarz sorular da var. Kapalı bir kapta işte X artı Y falan falan böyle bir tepkime var. Ve ben musluklu ve ben buradan helyum gönderiyorum. Özellikle helyum gönderiyorlar ki hani soy gaz hiçbir şeyle tepkimeye girmeyecek manasında. Bir de pistonlu bir sistemim var. Yine aynı şekilde X artı Y tepkimesi var. Yine musluktan helyum gönderiyorlar. Şimdi ben burada tepkimeye girmeyen helyumu gönderdim. İyi güzel. X ve Y ile alakası yok. O da tamam. Ben burada helyumu göndermekle birlikte bunların kesinlikle basıncını arttırdım. Çünkü sıkışacaklar. Basınç arttı. Ama derişimlerini değiştirmedim. X'in de Y'nin de derişimleri sabit kalmış oldu. E derişim sabit kalırsa, e hacim de değişmiyor haliyle, o zaman buradaki hız sabit kalmış olacak. Peki geldim yandakine, helyum ilave ettim, ne olacak? Helyum ilave ettim. Sabit basınçlı bir kap. Kesinlikle basınç sabit, toplam basınç. Ha, ama şöyle bir durum oldu. Ben helyumu ilave etmekle birlikte piston yavaş yavaş yukarı çıkmaya başladı. Pistonun yukarı çıkması demek hacim artması demek. E, hacim artarsa ne olacak? Derişimler azalacak. E, derişimin azalması ne demek? Otomatikman hızın azalması demek. O yüzden bu şekilde size bu tarz işte helyum ilave ettim, bir şey ilave ettim sorularında ya da pistonu yukarı çıkardım, aşağı indirdim sorularında lütfen hacme dikkat etmeniz gerekiyor. Derişime dikkat etmeniz gerekiyor.